İran ve Türkiye'ye göndermişler zamanında. Size görülmesi gereken yerlere gideceğiz. Nasıl aldığınızı göstereyim. Şöyle şişelerde satıyorlar. Bu doksan C C gibi bir şey. Fiyatı da kırk baht. Motorumuz bu. İlyas.
Selamlar selamlar.
Kata Beach'e gideceğiz. Ondan sonra Big Buddha'ya gideceğiz. Başka, başka nereye gidiyoruz? Biliyor musun?
Ya vallahi bilmiyorum, maymun falan olabilir.
Maymun olabilir, fil olabilir. Gezeceğiz. Bize Umut abi eşlik edecek. Phuket in Travel'dan. O bizi gezdirecek. E, motorla ilgili bir şey söyleyebilirim. Arkadaşlar motor kiraladığınızda pasaport bırakmayın diyorlar buradaki e, Türkler, buradaki e, eskiler, burada uzun zamandır yaşayanlar. Yani pasaport bıraktığında adam art niyetliyse ya burada işte çizik var deyip senden çok daha fazla para alabilir diyor. Ya da işte çizik yoksa da bir çizik yaratır, pasaportu vermez diyor. Bunlara dikkat edin. Bir de jet ski e, olayında bir şey söylediler. Jet ski kiralarken yine iki kere düşünün diyorlar. Mesela adam jet ski kiralamış. Geri döndüğünde işte altını kırdınız, işte beş bin baht verin, on bin baht verin diyebiliyorlarmış. Hepsi böyle değildir ama böyle şeyler oluyormuş. Bunlara dikkat edin. Şimdi devam edelim.
Ay Narita.
Önce Kata Beach'e gidiyoruz.
Geliyor.
Evet, Kata Beach'e geldik. Merkezden beş on dakika uzaklıkta. Merkez dediğimde Patong Beach'ten motor kiraladık. Buraya geldik. Şimdi hemen şöyle göstereyim. Burası da böyle çok güzel bir sahil. Hemen böyle sörf tahtaları var. Sörf deneyebilirsiniz burada. Tabi biliyorsanız. Ana, şu evin güzelliği beni benden aldı şu anda. Gerçekten harika. Kartpostal gibi bir fotoğraf çekiyorum. İnsanlar geziyor. Su yine harika. Ama terliği çıkarmak en iyisi. Terliğimizi çıkaralım. Ortam çok güzel. Hemen deniz. Şemsiye gerek yok. Arkası ağaçlar. Ağacın altında uzanabilirsiniz. Güneşlenebilirsiniz. Su çok soğuk değil, çok sıcak değil. Ilık. Gerçekten harika. Biraz dalgalı tabii ki. Dalga hep var. Neredeyse bütün plajlarında var buraların. İlginç. Sahil bu. Aha düştü. Aha düştü. Keyifli, güzel bir plaj. Geldiğinizde Patong Beach'ten sıkılırsanız buraya da gelebilirsiniz. Palmiye ağaçları, yeşillikler dolu. Her taraf dolu.
Arkadaşlar Karon Viewpoint'teyiz. Ee, Umut abi var bugün yanımızda. İlyas var. Umut abi burada e, Phuket in Travel'ın kurucusu. O bize yardım edecek. Burada böyle kartal galiba. Kartallarla fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şöyle. Buraya getiriyorlar sizi. Buradan şu manzaradan efsane fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Karon Viewpoint'ten hemen geldiniz. Fotoğrafınızı çektiniz. Şöyle bir yol var. Buradan böyle gezebiliyorsunuz. Umut abi orada. Umut abi Phuket in Travel'ın kurucusu.
Nasıl gidiyor?
Neredeyiz abi?
Şu an Karon Viewpoint'teyiz. Bu arka tarafta şurada Kata Noi, Kata ve Karon plajlarını görüyorsun.
Evet, şurası Kata.
Aynen. Şu en sondaki Karon plajı, ortadaki Kata plajı, sol alt taraftaki de Kata Noi olaraktan geçiyor. Kelimesi de iyice küçük anlamına geliyor. Küçük Kata anlamına geliyor. Çok keyifli bir plaj. Az önce bu tarafa gelirken böyle virajlı yoldan yukarı şey yaptık, çıktık. Ondan dolayı geçemedik oraya. Ee, burası bizim şehir turlarımızdaki vazgeçilmez noktalardan birisi. Çünkü Patong'dan güneye doğru giderken ki en keyifli üç plajı çok rahat bir şekilde görüntü altına alabiliyorsun.
Siz tur düzenliyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Phuket in Travel biz burada beş senedir faaliyet gösteriyoruz. Dünyanın farklı noktalarından birçok misafiri. Bize Instagram üzerinden ulaşabilirler, WhatsApp üzerinden ulaşabilirler, web sayfamız üzerinden ulaşabilirler. E, veyahut da direkt seni ararlar. <laughs> Sende var zaten benim numaram, o şekilde ulaşabilirler.
Kendileri de gezebilir ama siz rehberlik ediyorsunuz, anlatıyorsunuz değil mi?
Tabii. E, tabii tabii bizim benim e, ekipteki rehber arkadaşlarım veyahut da göndermiş olduğumuz isteyene özel araçlarla yaptırmış olduğumuz tur programlarımız var. Bunlarla ilgili olaraktan misafirler tarz bir talepleri olursa onun gerçekleşmesini sağlıyoruz. Biz genelde kişiye özel bireysel paketler oluşturuyoruz. E, o bağlamda hani bir kitle turizminden çok daha çok misafir e, talebi odaklı olaraktan paketler sunuyoruz misafirlere.
Teşekkür ederiz. Çok güzel, teşekkür ederiz. Ve burada da yine güzel ağaçlık bir alan var. Şöyle buradan da yine yukarı çıkıp yukarıdan da bakabiliyorsunuz. Biz de gelelim. Şöyle mis mis. Herkes burada. Şöyle. Budist rahipler şöyle bölgelerini kutsuyorlarmış. O yüzden de böyle etrafı, ağacın etrafına turuncu örtülerden asıyorlar, çevreliyorlar. Kutsanmış olduğu anlamına geliyormuş. Umut abinin bilgisiyle. Şimdi Big Buddha'ya geldik. Hemen şöyle göstereyim.
Phuket'e geldiğinizde şehir turunun içinde kesinlikle bu da oluyor. Kendiniz de gezebilirsiniz, kendiniz de gelebilirsiniz. Ama e, tura katılırsanız çok daha sağlıklı olur. En azından anlatırlar. Şimdi ben şu turuncu olayı bilmiyordum. Mesela Umut abi anlattı bize. Umut abi e, söyledi. Şimdi şöyle, Big Buddha burada. Aşağıda gelirken maymunlar vardı, e, filler vardı, bir de kaplanlar var. Ama bunlar böyle çok küçük alanlarda tutulan, koruma altında olmayan, çok bariz işkence gören hayvanlar. Ben bunları desteklemek, finanse etmek istemiyorum kesinlikle. Böyle koruma altındaki bazı alanlar olabiliyor. E, oralar olursa denk gelirse girerim ama bu şekilde hiçbir şekilde e, girip onları finanse etmek istemiyorum. E, gerçekten çok zor durumda, çok kötü durumdalar. Belli yani, yüzlerinden belli. Zaten küçücük bir alandalar filler. Şöyle Red Bull'un orijinalini içiyorum. İlk burada mı çıktı bu abi?
Evet. Üretim yeri burasıymış.
Şöyle.
Ve bizimkinden farklı olaraktan içinde bunun karbon yok. Tamamen böyle şurubumsu bir tat var.
Evet, şurup gibi.
Şu, şurubumsu bir tat var. Hatta az önce İlyas'la konuşurken de şey söyledi İlyas. E, bunların fiyatı on baht. Abi dedi niye dedi bu on baht, niye dedi e, diğerleri e, altmış baht diyerekten. Çünkü
Normal Red Bull altmış baht.
Evet.
tabii normal Red Bull ama Tayland'da satılan Red Bull'un da iki farklısı var. Bir e, Red Bull Europe bizim içtiğimiz o asitimsi gibi olan içi karbonlu olanı.
Hı-hı.
Bir de bu olanı. Ama orijinali bu. Ki tad olarak diğerine göre biraz daha keyifli, biraz daha tatlı böyle.
Bu bildiğin cam, cam şişe ve şurup, şurup yani. Şurup gibi.
Evet evet evet. Şu, şurup tadında. Şurup tadında. Hani şey e, zaten benim herhangi bir şey anlatmama gerek kalmayacak. Böyle göstermiş olduğun yerler, motifler tamamen e, birçok şeyi ortaya çıkartacak sana.
Hı hı.
Ki Big Buddha uzun zamandır inşaatı devam ediyor. Burada yapımı devam ediyor ki tahminimce bir on sene daha devam eder diye düşünüyorum. Çünkü herhangi bir devlet desteği olmadan tamamen ziyaretçilerin e, bağışlarıyla e, devam eden bir e, inşaat var burada.
Ha. Anladım.
İnşallah içeridedir o şey var. İnşaatın başındaki projenin başında olan birisi var. İnşallah içeride de onunla da tanıştırırım ben sizi.
Tamam.
Konuşmuş olursunuz hem projenin gelişimiyle ilgili olaraktan daha detaylı bilgiler almış olursunuz.
Tamam. Tamam.
O zaman hadi geçelim içeri.
Geçelim. Girişte böyle bir bilgi var. Burada dikkatimi çeken bir şey oldu. dokuz tane Buda'yı, e, rahibi göndermişler. Dünyaya açılması için, dünyaya bunu anlatması için. Bir tanesini de yani şunu İran ve Türkiye'ye göndermişler zamanında. Gitsin anlatsın, İran'daki, Türkiye'deki insanlara da anlatsın. Çok ilginç. Göndermişler zamanında Türkiye'ye ve İran'a bir tane rahip göndermişler bunu anlatsın diye.
Geldik. Meşhur Big Buddha'ya geldik.
Az önce bahsetmiş olduğum Big Buddha Tapınağı şu an arka tarafta. E, heykel yüksekliği kırk altı metre, aşağıya doğru gidince altmış dört metre yüksekliğinde bir yer. Sağ taraf Chalong Bay. Yolda sormuştun abi burası neresi diyerekten.
Evet. Evet.
Chalong Bay olaraktan geçiyorsa aşağısı e, Racha Koral Adaları'nın bulunmuş olduğu yerler. Şu an adanın en güney noktalarından bir tanesindeyiz. E, şu sol tarafta şu göletlerin olmuş olduğu yerin ortasında da küçük bir tapınak görüyorsun. E, şurası. E, Wat Chalong olaraktan geçiyor orası. Buradan sonraki gideceğimiz nokta orası olacak.
Hı hı.
E, birazdan yukarıya çıkacağız. E, Big Buddha'nın olmuş olduğu yeri şey yapacağız, dolaşacağız. E, heykelin iç kısmına şey yapacağız, gireceğiz. İnşaatın çalışmalarının ne şekilde olduğunu göreceğiz.
Evet.
E, hani az önce de bahsetmiş olduğum gibi burası tamamen e, buraya gelen ziyaretçilerin yapmış oldukları bağışlarla inşaatı devam eden bir e, proje.
Hı hı.
E, hani bağışları da neyin karşılığında yapıyorlar? Böyle küçük mermerler veyahut da e, heykelin dış kısmını kapsamış, kaplamış olan bir sürü küçük küçük mermercik görüyorsun.
Evet.
O mermerlerin tamamı insanların yapmış olduğu bağışlarla sponsor edilmiş olan çalışmalar.
Hmm. Abi dikkat ediyor musun? Şu kulak memesi aşağı doğru kayık.
Evet, sağ taraftaki de aynı şekilde.
Bu küpe mi takıp ondan mı böyle?
Şimdi şu şekilde, hayır şu şekilde e, sonuçta e, bu da eski e, Hint prensi olaraktan milattan önce şey yapmış vaziyette.
Evet.
Ve e, Buda'nın öğretileri arasında e, benim işte bir heykelimi veyahut da benim hani biz Türkçe'nin <laughs> putlaşmaması için herhangi bir heykelin yapılmaması e, konusunda öğretilerde bulunmuş.
Hı hı. Hmm.
Fakat insanlar e, elle tutup gözle görmek istedikleri bir şey olduğu için e, Buda'yı bu şekilde e, silüetini gerçekleştirmişler.
Resmetmişler. Hı hı.
E, ve hani o an hangisi daha iyi, daha güzel ise o şekilde yapmaya çalışmışlar.
Evet.
Ki e, şu an bu görmüş olduğumuz Buda çeşitlerinden sadece bir tanesi.
Evet.
Bir tanesi. Hani bu bağlamda eğer daha detaylı e, bir araştırma yapmak isteyen e, kişilere e, Google'da mutlaka şey araştırırlarsa, Buda silüetleri diyerekten şey yaparlarsa onlarca farklı Buda silüeti var.
Hı hı. Evet.
Ki birazdan Wat Chalong'da da gireceğiz. Burada yukarıda da göstereceğim size. E, Buda'nın farklı silüetleri olduğunu göreceksiniz.
Tamam.
Yani olabildiğince en göze hoş gözükenlerini yapmaya çalışmışlar.
Anladım. Şimdi buranın girişi efsane.
ต้องมือต้อง dry, no no wet.
Islak olmayacak diyor. Kuru elle böyle aşağı doğru elleri indirmen lazım.
Wet, wet. โอเคโอเค
Ses geliyor. Geldi. Oha.
Allah.
Tayland Kraliyet Arması oradaymış.
Tayland kraliyet simgesidir. Gücü temsil eder. Tayland topraklarını koruduklarına, koruduklarına inanmış oldukları yer.
Şundan bahsediyor. Tayland Kraliyet simgesi. Şurada isimlerini yazıp asmışlar. Dilek herhalde bunlar. Değil mi?
Doğru doğru. Dilek ağacı. Dilek e, ağaçlarını biz hani Türkiye'ye çaput bırakırız ya, o tarz bir şey.
Dilek anıtı gibi, evet. Dilek anıtı gibi. Şu filler abi.
Bu şey o sol taraftaki Erawan, sağ taraftaki de Garuda.
Hı hı.
Ee, Erawan'ın Budizm'in doğuşuyla ilgili olaraktan bir hikayesi var. Ee, birazdan e, Wat Chalong'a gittiğimizde şey yapacağım, anlatacağım ben ona.
Orada. Tamam.
Eğer iç kısım kapanmadıysa girebilirse.
Tamam.
Ee, Garuda ise e, Tayland kraliyet simgelerinden bir tanesidir. Gücü temsil eder.
Hı hı.
E, sonsuz gücü temsil ederler.
Kral. Prens.
E, diğer taraftaki e, beşinci kral e, Rama beş olaraktan şey yapıyor, geçiyor.
Hı hı. Ha evet evet.
E, King Narosen ise bin beş yüz elli beş ve bin altı yüz beş yılları arasında e, Tayland'da iktidar sahibi olan büyük e, komutan krallardan bir tanesi ki ilk e, Burma-Tayland savaşlarında da unutulmazlarında e, komutanlık yapmış olan krallardan bir tanesi.
Hmm. Hala kraliyetle yönetiliyor burası.
Tabii tabii. Tayland monarşi tamamen krallık. Ee, az önce şey bahsetmiştim. Hani burası tamamen dışarıdan gelen insanların e, yardımlarıyla, destekleriyle yapılıyor diyerekten.
Evet.
Şu küçük mermerlere, şu küçük mermerlere savarika. Bunları gördüğün gibi üç yüz bahta küçük olanlarını, büyük olanlarını e, bin bahta sataraktan e, duvarların yerleşimlerine, mesela bak şu sağ taraftaki gibi bunları küçük küçük buraya yerleştirerekten e, inşaata katkı vermiş oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hmm. Yani bunların her birisi bir ziyaretçiye ait.
Ki aynen o şekilde her bir tanesi bir ziyaretçiye ait. Arka tarafında bunların ziyaretçiler isimlerini yazmış olur.
Hmm.
Ve diyorlar ki Big Buddha'nın bir parçası olmak ister misin? Aldığın zaman Big Buddha'nın bir parçası olmuş olursun.
Güzel. Güzel.
Gel içeri girelim. İçeride de, e, içeride de meditasyonla ilgili olarak belirli bölümler var. Onlarla ilgili olarak içeri girelim. Ardından da e, orayı anlatayım ben size.
Meditasyon yapıyorlar burada. Onlara bakacağım. Neredeler? Ha, şu şekilde. Müzik var. Buraya oturuyorsunuz. Burada gösteriyor. Ne yapacağını gösteriyor. Meditasyonumuzu da yaptık. yedi dakikalık bir meditasyondu. Normalde bunu bir saat yapıyorlar. Bir saat oturuyorsunuz ve hiçbir şey düşünmemeye çalışıyorsunuz. Bu gerçekten çok zor. Çünkü sürekli aklınıza bir şey geliyor. Şimdi şöyle Buda'yı göstereyim. Yanında küçük bir heykel daha. Az önce meditasyonumuzu da yaptık. yedi dakikalık bir meditasyondu. Nefes alış veriş e, tekniklerini gösteriyor. Orada nefes alıp verirken hiçbir şey düşünmemeye çalışıyorsunuz. Bu gerçekten çok zor. E, normalde işte bir saat yapan var, iki saat yapan var bunu. Çok daha uzun süreler orada oturup sadece e, ana odaklanmaya, nefese odaklanmaya çalışıyorlar.
Çok zor. Gerçekten çok zor. Çünkü sürekli aklınıza bir şey geliyor. Sürekli bir şey düşünüyorsunuz. Ben e, birkaç kere pratiğini yapmıştım ama e, başarısız oldum. Şimdi yine başarısız oldum. Sürekli aklım başka şeyde. İşte telefonumu önüme koymuşum. Acaba telefonu götürürler mi? İşte gözlük gider mi? <laughs> GoPro'yu kaçırırlar mı? Hiçbir şey düşünmeden duramadım. İnsanlar bir saat duruyor orada değil mi?
Aynen o şekilde. Aynen o şekilde.
Bir saat orada meditasyon yapıyor.
Ya o meditasyon işinde tamamen e, hocam şey yapman gerekiyor. E, kafayı boşaltman gerekiyor.
Evet.
Her şeyini boşaltman gerekiyor.
Zor.
O da hani biz Türk insanları için hiçbir şey düşünmemek biraz çok zor.
Çok zor, çok zor.
Biraz çok zor.
Şuradan da bir görüntü alalım. İnanılmaz büyük, çok büyük gerçekten. Biraz sonra son bir yer var. Oraya da uğrayacağız. Ondan sonra bugünü bitireceğiz. Phuket turu bitmiş olacak. Şuradan şöyle bir görüntümüzü de alalım.
Az önce hani e, sen sormuştun bana e, işte bu Buda heykelini niye buraya yaptılar ki Phuket'te bir sürü tepe olmasına rağmen ve niye bu tarafa doğru bakaraktan ya, e, bir heykel yapılmış diyerekten bir şey sordunuz bana. Sebebi ise inanışa göre e, Buda'nın eski Hint prensinin yıllar önce, milattan önceki dönemde buraya gelerekten şurada altın varaklı bir bölüm var. Bakın görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Biraz daha zoomlayabilirsiniz.
Çukur olan yer mi?
Aynen o şekilde oraya oturaraktan bu tarafa bakarak meditasyon yaptığını, ibadet ettiğine inanıyorlar. Bu sebepten dolayı onun muadili olan bu, te bu tepeye e, bu Buda heykelini yapmışlar.
Hmm.
Hatta biraz daha şu tarafa gelebilirsiniz arkadaşlar. Burada
Bu turuncu ağaçlar kutsal olan bölge mi?
tabii e, kutsanmış olan bir yerde. E, iki bin beş yüz yirmi dokuz yılında, Tay yılına bakıldığı zaman altı veyahut da dokuzuncu yüzyılda e, şurada Buda'nın ayak izinin diğer tarafta elinin izinin diğer tarafta da oturarak Buda.
He.
Tabii bu tarafta Buda'nın ayağı, diğer tarafta oturmuş olduğu yer ve elinin izinin olmuş olduğu yere altın varakla şey yapmışlar.
Buda'nın,
Zaten bu sol taraftaki yerde de şey yapıyor, gözüküyor.
şöyle ben de göstereyim. Hemen şurada arkadaşlar. Şu Buda'nın ayak izi olduğuna inanılıyor. Şu da el izi olduğuna inanılıyor. Burada meditasyon yapmış. O yüzden bu Buda buraya konmuş.
Manzara.
Yine böyle bir heykel görüyorsunuz. Hatta burası bakın kutsal olduğuna inanıldığı için böyle dokunuluyor. Burada meditasyon alanı var. Şurada hemen göstereceğim. Şöyle seramikler var. Şurada. Bu seramiklerin içinde krematoryumda yakılan Budistlerin külleri var.
Benzin fiyatları da böyle. Şimdi görünüyor mu bilmiyorum, akşam oldu. Wat Chalong tapınağına geldik. Phuket'in en eski tapınaklarından. Hemen solda şöyle büyük bir tapınak var. Işıklandırmayla çok güzel görünüyor. Sağda da krematorium var. Az önceki Big Buddha'nın orada göstermiştim. Seramiklerin içinde e, yakılan insanların, yakılan Budistlerin külleri vardı. Onlar burada yakılıyormuş. Değil mi abi?
Aynen o şekilde burası sağ tarafta krematoryumda yakılıyor.
Burası çok büyük bir kompleks galiba.
Ardından tabii tabii tabii. E, Wat Chalong e, Phuket'in en eski e, tapınağı olma özelliği var. Arka tarafta krematoryum var. Bu yan tarafta e, Buda'nın dişlerinden birisinin sergilenmiş olduğu büyük bir yapıt var.
Buda'nın.
Buda'nın dişlerinden bir tanesinin sergilenmiş olduğu üçüncü katında bir bölüm var.
Öyle mi?
Şu an biz geç geldiğimizden dolayı giremiyoruz içerisine. Ee, hani bizde e, dini emanetler olur ya, hırka-i şerif vesaire gibi, onlardan bir tanesini e, burada şey yapıyorsunuz.
Evet, evet. Hı hı. Aa.
E, burada görebiliyorsunuz. Üçüncü katında. İç kısmında da çok fazla Buda heykeli var.
Taylerin açık büfesine geldik. Kendin pişir kendin ye. Hemen ben şimdi size burada neler yiyebileceğinizi göstereceğim. Ondan sonra da fiyatını söyleyeceğim. Bakın şöyle geliyorsunuz. Burada şunlar domuz. Bunları almıyorsunuz. Şu deniz ürünü. Bunlar tavuklar. Şunlar tavuklar. Şurada deniz ürünleri var. Buradan ben istiyorum. Buradan istediğiniz kadar deniz ürünü alıp nerede pişireceğinizi göstereceğim biraz sonra. Burada sebzeler var. İstediğinizi alıyorsunuz. Burada yine domuz pastırması ve domuz ürünleri var. Bunlar bizim konumuz değil. Biz yemiyoruz onlardan.
Felaket.
Burada yine isterseniz böyle hazır ürünler de var. Kızartılmış.
Hocam merhaba.
Bu Taylerin bir salatasıymış.
Bak bu somtam.
Merhabalar. Somtam.
Somtam papaya salat olaraktan söylüyorlar.
Aha.
Ee, genelde Tayland'ın İsan bölgesinin en meşhur yemeklerinden bir tanesidir. Papaya ismindeki meyveyi biliyoruz. Zaten diğer yayınlarında da vermiştin sen. Onu felaket acılı bir şekilde yapıyorlar. Ee, birazdan tadına bakacağız.
Evet. Şunları da
Artık İlyas mı yanar, sen mi yanarsın bilemiyorum.
bakacağız. Şurada noodle var. Ispanaklı herhalde. Şurada e, makarna ve e, sosu var. Burada pilav var. Yetti mi? Yetmedi. Buradan doydunuz. Gelip dondurmanızı yiyorsunuz. Burada dediğim gibi sınır yok. Tekrar gelip alabiliyorsunuz. Et ürünleri de var. Et ürünü de getiriyorlar. Bir de sınırsız içecek var. Bunlar kompostolar gibi.
Şunlar var. Bir de kola, gazlı içecekler var. Şuradan bardağınıza buzunuzu koyuyorsunuz. Buradan yine istediğiniz kadar içiyorsunuz. Şimdi mevzuyu göstereceğim. Nasıl yiyorsunuz? Şu şekilde iki tane ızgara geliyor.
Başka bir şey alınacak mı?
Biri bunun içinde su var.
Neyse bir yiyelim de. Bakalım duruma.
Bunun içinde kaynatıyorsunuz, kaynatıyorsunuz.
Buna cimcum diyorlar.
Cimcum.
Cimcum yapılan şeye.
Okey.
Bu da bizim ee, altta şey var.
Bu da kızartma.
Ee,
Odun ateşi var galiba. Hemen bakalım.
bunu atıyoruz. Ardından yavaş yavaş pişmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Süper.
Burada yemek burada arkadaşlar.
Direkt pişirecek ve yiyeceğiz.
Kömür ateşi.
Burada mezeleri aldık.
Su var. Suda haşlayıp yapıyorsunuz.
Burada makarnalar var.
Burada da etleri kızartıyorsunuz.
Şunlar mantar.
Diğer ürünler masayı donattık.
Sınırsız. Dikkatinizi çekerim. Sınırsız.
Oo, hepsi pişer mi öyle ya?
Tavuğu da koydu.
Evet. Umut şefimiz bize neler yapıyor acaba?
Umut Şef neler yapıyor? Bugün neler yapıyorum?
Evet.
Bugün ne yesek? Phuket'te bugün ne yesek?
Umut Şef harikalar yaratıyor. Şöyle. Şöyle.
Somtam.
Güzel mi?
Bu da çok güzel oldu.
Acı mı?
Acı.
Var boşlarım.
Bu arada böyle açık büfelerde bitiremediğinizin parasını sizden alıyorlarmış.
Şunu ileri alabiliyor muyuz abi?
Hesaplıyor. Mesela et sipariş ettin. Bunu bitiremediysen elli baht ödüyorsun. O yüzden yiyebileceğiniz kadar istiyorsunuz. Yiyebileceğiniz kadar sipariş ediyorsunuz ve bitirmek zorundasınız.
Bu da mı acı dedin abi?
Gezimizi bitirdik, yemeğimizi yedik. Yemek çok güzeldi, çok doyurucuydu. iki yüz elli sekiz baht dediğim gibi çok uygun. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.